Arkadaşlar bugün kanalımız bayağı ilerledi. İki aboneye ulaştık. Yok bu ne ya? Kapat şunu. Bugün size kanal hakkında konuşacağım. Kanal hakkında işte gördüğünüz gibi M F yapıma yeni ismimi değiştirdim bugün. D S öğretmen olursa bunu yayınladım. Kabul videom var. Bunu yayınladım. Bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz toplam izlenme sayımız hangi açıklamayı kanal abone olmayı unutmayın. Sizi sizi yeni bir ile bekliyoruz. Hmm, dik dik. Kaynakları rejim kadar görüntülenme sayımız bu kadar indi. Sizlere bugün iyi yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Kanal hakkında konuştuk bugün. Görüşürüz.